Herkese günaydın. Bugün 23 Aralık Perşembe günü ve haftayı aslında bugün bitiriyoruz. Yarın itibariyle piyasalar kapalı olacağından dolayı haftanın son Aktif işlem günündeyiz diyebiliriz. Şöyle takvimimizi bir hatırlayalım. Özellikle bugün takip edeceğimiz önemli olarak adlandırabileceğimiz 4 tane veri var ve 16.30'a kadar herhangi bir veri akışı bulunmamakta. Bununla birlikte 16.30'da çekirdek dayalı mal siparişleri, ABD'den gelecek olan veriyi takip edeceğiz ve işsizlik haklarından yararlanma başvurusu önemli olarak adlandıracağımız bir diğer ekonomik veri olacak. Onun haricinde tabii ki 18'de yeni konut satışlarını takip ediyor olacağız ve beklenti doların lehine olduğunu söylemek mümkün şu an itibariyle. Evet, önemli haber başlıklarımızı da şöyle bir incelemeye başlayalım. Küresel piyasalarla başlıyoruz. Küresel piyasalarda risk iştahı haber başlığımız. ABD'de Noel tatili öncesi veri akışı takip ediliyor. Çarşamba günü duyurulan rakamların büyük bölümü ekonomide toparlanmanın devam ettiğine işaret etti. Bu durum küresel piyasalardaki risk iştahını da desteklemiş görünmekte. Özellikle omikron varyantına ilişkin son çalışmalar ve ABD'de açıklanan güçlü veriler küresel ekonomide toparlanma umutlarını canlandırırken küresel borsalarda da gün yükselişle başladı. Özellikle vadeli endekslerde yukarı yönlü hareket sürüyor. Avrupa vadeli endeksleri ise Asya'daki borsaların da toparlanma durumu söz konusu ve tabii ki Noel tatili öncesi hacimlerinde düşük olduğunu unutmamak gerekiyor, yanıltıcı hareketler olması bakımından. Gelelim altın tarafına. Ons altına bakacak olursak dolardan destek buldu. Altın fiyatları doların en çok işlem gördüğü para birimlerine karşı hızla gerilemesiyle 1800 doların üzerine çıktı. Gram altın ise küresel altın fiyatlarındaki yükselişe rağmen dolar kurundaki düşüşle 700 TL'nin altını görmüş oldu. Ve devam edecek olursak şöyle bir geçen haftadan itibaren ons altını değerlendirelim. FED toplantısının yarattığı belirsizliğin özellikle kalkmasıyla geçen haftaki kayıplarını silerek haftayı 1800 doların üzerinde kapatmıştı. 4 haftanın ardından ilk defa ons altın haftayı kazançla kapattı ve yeni haftaya da tekrar düşüşle başlamıştı. Salı günü 1800 dolar sınırına tırmanan ons, Perşembe günü bugün itibariyle 1805 dolar civarında işlem görüyor. Özellikle 1800 doların üzerinde tutunabilmesi durumunda yükselişin devam etme potansiyeli yüksek diyebiliriz ama tabii ki mevcut gündem ve yılbaşı, daha doğrusu yıl sonu olması sebebiyle dediğimiz gibi hacimlerde düşüklük, sert volatil hareketleri çok da sağlıklı olarak bize göstermeyebilir. Ve gelelim FDA'dan Pfizer'ın Covid-19 ilacına acil kullanım onayı haber başlığımız. ABD Gıda ve İlaç İdaresi, ABD'li ilaç firması Pfizer'ın Covid-19'a karşı geliştirdiği ağızdan alınan ilk ilaca acil kullanım onayı verdi. Ve açıklamada ilacın güvenli olduğu, hastaneye yatışları ve ölümleri azaltmada önemli bir araç olacağı ifade edilmiş. Özellikle dikkat edilmesi gereken şey bu ilaçla alakalı ise ağızdan alınan bu ilaç teşhis konulduktan hemen sonra veya ve semptomların görülmeye başladığı ilk 5 gün içerisinde alınması gerekecek diye de dip bir not geçilmiş görünüyor. Evet, gelelim teknik grafiklerimize. Euro dolar 4 saatlik grafikteki takip devam ediyor. Özellikle önemli bir konsolidasyon durumunda olan paritede 1.13.74 ve 1.13.63 bölgesi altında satış bölgesinde olduğumuzu söyleyebiliriz. Bunun dışında tabii ki bölge üstü fiyatlamayla birlikte 1.15-13'lere doğru bir yönelim söz konusu olacak ama şu anki görünümde satışın devam etme ihtimali direnç bölgesine yakın olduğumuzdan dolayı gerçekleşebilir. Saatlik grafiğe ilk defa bakacağız 2 haftalık süreçten sonra ve bölgede bir ciddi anlamda bir direnç bölgesi olduğunu söyleyebiliriz ama beklentimiz tabii ki bölge altında kaldığımız sürece 1.13'lere doğru ilk olarak düşüş gerçekleşmesi yönünde olacak. 4 saatlik grafikte de direnç bölgesine yakın olmamızdan kaynaklı bu beklentimizi destekleyecek bir görünüm mevcut. Sterlin dolara bakacak olursak aynı şey burada geçerli. Sterlin dolarda direnç bölgesinde ve uzun süredir geçilemeyen ve son haftalık dibe ulaşmamızı sağlayan bölgenin tekrar ikinci, üçüncü hatta dördüncü kez test edilme durumu söz konusu. Bölge altında kaldığımız sürece ilk tepkinin satış baskısı yönünde gelmesi durumunda 1.32.72'lere kadar oluşması muhtemel. Bölge üstü kapanış olmadığı sürece beklentimiz bu yönde devam edecek. USD Japon yenine bakalım. USD Japon yeni bölgeyi ihlal ettikten sonra yeni bir kırılım gerçekleştirdi. Ancak bu yapıyı da tekrar yukarı yönlü, alım yönlü ihlal ettiğinden dolayı artık tek takip edeceğimiz bölge 113.882 ve 114.057 bölgesi olacak. Her ne kadar burada bir ihlal gerçekleşmiş olsa da kapanışı ilk kez burada hacimli bir şekilde yaptığından dolayı yükselişin bu bölge üzerinde kaldığı sürece devam etme ihtimali bulunacak. Ancak kısa vade grafikte hemen burada bir ufak bir omuz baş omuz potansiyeli olduğunu görebiliyoruz. Ama yanıltıcı olmasından dolayı, olabileceğinden dolayı daha doğrusu 4 saatlik grafikte bölgenin altına hacimli bir iniş olmadığı sürece yükselişin 114.97'lere kadar devam etme potansiyeli bulunuyor. Ve gelelim dolar TL'ye. Dolar TL'deki en çalkantılı dönemleri geçiriyoruz ve 18 küsür seviyesi, hatta şöyle bakalım 18.30'lara kadar yükselişin ardından çok sert bir müdahale sonucu geri çekilme durumu gösteren dolar TL'de şu anki fiyatlama 11 seviyesi ve 13.84 seviyesi arasında gerçekleşiyor. Özellikle yatay direnç kısa vade grafikte ihlal edilecek olursa önümüzde 13.50'ler bulunuyor olacak ve 13.50'lerin üzerindeki fiyatlama 15.70'lere kadar yükseliş yönlü devamını getirebilir. Ama mevcut durumda muhtemelen bu bölgenin içerisinde yılı kapatacağız gibi görünüyor.
Ve DAX grafiğimize gelelim. DAX grafiğimizde de aslında önemli bir ihlal gerçekleşmişti ve direnç destek dönüşüm bölgesi üstü kapanışla birlikte beklentimiz yükseliş yönlü hareketin devam etmesiydi. Ancak hemen üzerimizdeki direnç bölgesi de unutulmamalı. Bölgenin üstü bir kapanış olmadığı sürece geri çekilme bölge altında 15.400'lere kadar devam edebilecektir. Ki böyle bir duruma karşılık güçlü bir destek bölgesi ve ilk test durumu söz konusu olacak. O yüzden bu bölgeye doğru iniş olduğu anda 15.400 ve 15.300'leri takip etmemiz gerekecek yeni bir alım yönlü tepki bulabilme ihtimaline karşı. Ve DAX'tan hemen sonra ons grafiğimiz tabii ki. Ons grafiğimizde aslında beklentimizi karşılayan hareket gerçekleşti. Özellikle haftalık değerlendirme videomuzda bölgenin üzerinde kapanış olmadan geri çekilmenin sürmesi durumunda 1790 ve 1776 bölgesi potansiyel bir geri dönüş bölgesi olarak adlandırmıştık. Şu anki görünümde bu bölgede çift temas sonrası bir kısa vade yine bir yükseliş yönlü hacimli impuls hareketi gerçekleşmiş ki son harekete bakacak olursak ciddi bir hacimle tek nefes çıkan ons altın aslında bir trend devam yüklüyor olabilir. 1812 üstü kapanışla birlikte 1830-1842'lere doğru yönelim olması muhtemel. Ancak bu tabii ki bölge üstü kapanışla mümkün hale gelecektir. Aksi takdirde geri çekilme devam etmesi durumunda tekrar 1790 ve 1776 takibimizde olacak. Brent petrole bakacak olursak Brent petrolde aslında bir toparlanma hareketi gerçekleşti. Günlük grafikteki beklentimiz değişmiş durumda değil. Özellikle 77.82 ve 76.24'ün altında kaldığımız sürece satış baskısının orta uzun vade devam etme ihtimali yüksek demiştik. 4 saatlik grafikte ise bu beklentimizi önemli bir direnç bölgesi olması itibariyle bu bölgede orta vade grafikle desteklemiştik. Şu anki görünümde direnç bölgesinde ve ufak da olsa bir tepki almaya başladığını görebiliyoruz. 75.57, 73.62 kısa vade grafikteki bölgemiz dalgalanabileceğimiz bölge olacak ve 73.62'nin altında ise geri çekilmenin hızlanabileceğini söyleyebiliriz. Özellikle seviye üstü hacimli bir kırılım olması durumunda ise 79.65 bir sonraki satış arayacağımız seviye olacak. Ve tabii ki Nasdaq grafiğimize bakacak olursak beklentimiz satış yönünde orta uzun vade hareketin devam etmesi. Ancak şu anki görünümde orta vade direnç bölgesinin üzerinde fiyatlama devam etti. Bir toparlanma hareketi özellikle aşı tarafından gelen olumlu haberler ve risk iştahının artmasıyla birlikte bir yukarı yönlü yönelim gördük. 16.200'ün üzerinde fiyatlamanın 16.380'e kadar devam etme ihtimali bulunuyor. Özellikle 4 saatlik grafikte dünkü yayınımızda da dile getirmiştik bir Trend dönüşü kısa vade grafikle birlikte aslında aktif oldu ve hedefini tam olarak karşılamış durumda. 16.458 uzun vade fiyatlama için altında olduğumuz her an satış baskısının devam etme potansiyeli bulunuyor. Çünkü çok ciddi bir konsolidasyon durumu söz konusu. Ancak her iki yöne de hacimli hareketlerin olması volatilitenin yüksek olduğunu gösteriyor. Ancak rakamsal olarak ne kadar arkası sağlam o tabii ki tartışılır. Çünkü bunu daha önce gerçekleştirdikten sonra yeni bir dip oluşturacak kadar satışı aldı ve bunun tekrar olma ihtimali tabii ki mevcut. SP500'e bakalım. SP500'de de aslında Nasdaq'taki beklentimizin aynısı devam ediyor. Bir çift tepe görünümü mevcut ama aslında 4 saatlik orta vade grafikte kapanış olduğu için bu yükselişin bölgeyi tekrar test etme ihtimali bulunuyor. Bölgenin testi olması durumunda fiyat hareketi takip edilecek ve olası bir tekrar geri dönüş için bu alanın özellikle yatay desteğin kırılması takibimizde olacak. Böyle bir duruma karşılık tabii ki satışın devam etme ihtimali de bulunuyor diyebiliriz. Ve bakacak olursak bu yapının, beklediğimiz yapının daha doğrusu ihlal edilmesi için zirve üstü kapanış olması gerekecek. Yani 4763'lere kadar çıkışın gerçekleşmesi durumunda yeni bir zirve olmasından kaynaklı kapanış da gerçekleşecek olursa bu beklentimiz kısa vade bozulacaktır. Ama şu anki görünümde olası bir kırılıma karşı güçlü bir yatay destek hattı ve fazlasıyla agresif bir yükseliş olmasından kaynaklı eğer hat bozulacak olursa hızlı bir şekilde yine dönüş hareketi görebiliriz. Yıl sonu olması sebebi de tabii ki buradaki işleri biraz karıştırabilir. Endekslerden sonra kripto tarafına şöyle bir göz atalım. BTC'yi takip ediyoruz. 4 saatlik grafikte özellikle buradaki temas anını takip etmemiz gerektiğini söylemiştik ve 4 saatlik grafiğe bakacak olursak beklediğimiz bölgede sıkışmanın devam ettiğini görebiliyoruz. Agresif bir yükseliş gerçekleştirmediği sürece BTC için de aslında teknik olarak çıkışın çok kolay olmayacağını dile getirmiştik ve bu bölgenin üzerinde eğer bir kapanış görecek olursak tekrar 51.680 altına düşmeyecek şekilde 60.000 dolarları hedefleyebiliriz ama şu anki görünüm 46.131'e doğru fiyatı çağırıyor gibi görünüyor. Seviye altı tekrar kapanış ve kırılım olacak olursa uzun süredir boş bıraktığı fitili doldurma isteği gerçekleşecek ve tekrar satışın ağırlaşacağını, sertleşeceğini söyleyebiliriz ama şu anki görünümde tamamıyla direnç hattının altında kaldığımız sürece bölge üstü kapanış olmadıktan sonra geri çekilmenin devam etme ihtimali yüksek.
Ve hemen ardından Ethereum. Ethereum biraz daha güçlü görünüyordu BTC'ye kıyasla, ancak burada da sıkışmanın devam ettiğini görebiliyoruz ve özellikle yatay direnç hattı üstünde kapanış olmasına karşın ve simetrik üçgeni yükseliş yönünde kırmış olmasına karşın yine de bu bölgeden çok fazla uzaklaşamıyor. Tabii ki tekrar bir bölge içi geri iniş gerçekleşecek olursa bölgenin çok fazla fiyatı taşıyabileceğini düşünmüyoruz demiştik. O yüzden 3890 doların altında kapanışlar 3823'ü ve 3500 doları da geri getirebilir. O yüzden buradaki beklentimiz de şu an itibariyle zirve üstü kapanış olmadığı sürece bu bölgenin dalgalanacağı yönünde diyebiliriz. Ve tabii ki yıl sonunun da yıl sonu olmasının da fiyatlardaki etkisi muhtemelen büyük olacaktır. Dengesiz hareketler olabilir. Hafta başından itibaren söylemiştik. Çünkü piyasa hafta başından itibaren aslında Noel havasına, yani yılbaşı havasına girdi. O yüzden temkinli olalım. Önümüzdeki yıl yani hiçbir zaman fırsatın bitmeyeceğini zaten biliyoruz. Küçük yatırımcı her zaman daha kıymetlidir. Parası daha kıymetlidir özellikle. O yüzden küçük yatırımcı olarak bizim kaybetmememiz gerekiyor. Kaybetmediğimiz zaman dahi biz bir kazanım yapmış sayılırız. Hele ki böyle bir gündem ve günlerde. Evet Bora Bey, dolar gördüğü yeri unutmaz diyorlar. Siz bu arkadaşın hafızası için ne düşünüyorsunuz? Sayenizde 17.78'den dolar satmış kişi <laughs> soruyor. İyi güzel, hayırlı olsun o zaman. Evet, unutmaz. Bunu daha önce de çok, çok sefer gerçekleştirdi. Muhtemelen 13 bölgesi altındaki seyir devam edecektir. Ama 13 bölgesi üzerinde de teknik olarak da temel olarak da zaten yükselişin devam etme ihtimali bulunuyor. 17.78 imrendim. Gayet güzel. <laughs> Tebrik ediyorum o zaman. Evet, haftayı da geride bırakıyoruz artık. Yarın piyasalar kapalı olacak. Gayet sığ bir piyasayla yılbaşına gireceğiz. Bakalım önümüzdeki yıl bize neler getirecek. Umarım güzel bir hafta geçirmişsinizdir. Yılbaşı itibariyle yeni yılda da güzel fırsatlar ve çok kaliteli eğitim planlarımızla sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Herkese şimdiden iyi yıllar diliyorum. Bol kazançlar. Tekrar görüşmek üzere.